Minecraft'ta Java nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu gördüğünüz üzere her şey böyle normal gördüğünüz Java. Ben de bir sürü Java addon'u var. Şunu kullanıyorum. Şu ikisini kullanmıyorum. Onlar oyunu bozuyor. Time Stop var. Bunu zaten bu kaynak paketli. Bu da arkadaşlar, bu da çok önemli. Bu da hızlı ayarlar için, hani e, bilgisayarda Java Edition'da hani giriyorsun, böyle hızlı ayarlar var ya, böyle Game Mode bire geçiyorsun, Game Mode sıfıra geçiyorsun. Öyle arkadaşlar. Evet, tekli oyunculuğu. Sizde bu gözükmemesi lazım arkadaşlar. Böyle olmaması lazım. Sizde direkt normal Java'daki olacak. Çok oyunculuğu deyince sunucular yerine atıyor bizi. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta arkadaşlar ilk önce tanısam mı? Yok. İlk önce göstereyim bakın. Şöyle buraya Play Store'a girip M C P E D L yazıyorsunuz. Bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. For Minecraft yazmıyorsunuz. Böyle çıkıyor. Gireceksiniz. Burada buraya Java yazacaksınız. Sonra bakın bu bu buraya tıklayın. Download diyeceksiniz. Yani download file diye bir yere atacak. En üstteki şeyi tıklayacaksınız. Bakın V D X Java U I üç nokta şeyler falan yazıyor. En üsttekine tıklayacaksınız. Bakın burada bir sürü Java addon'u var. Ama benim tercih ettiğim o. Bu olabilir ama bu haritayla ilgili. Sonra bunu indirdikten sonra sizi Minecraft'a aktaracak arkadaşlar. Minecraft'a gireceksiniz. Ah, hayır, hayır girmeyeceksiniz. Dur, iki tane ekleyeceğiz. Tamam. Bir daha giriyorsunuz. Yani çıkıp girmenize gerek yok. Benim kafam karıştı. T'ye yazıyorsunuz. Bakın T'ye. Bu arkadaşlar Download'a tıklayacaksınız. Download'a tıkladıktan sonra yine en üsttekine tıklayacaksınız. Minecraft'a giriyoruz. Minecraft'ı zaten size atacak arkadaşlar.
Minecraft'ta atması lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar. Yani Minecraft'ınızda olması lazım. Sahte Minecraft'ta çalışır mı bilmiyorum ama dene, denersiniz yani. Kaynak paketleri yükleniyor. Bu işlem biraz sürebilir. Ben de böyle diyor arkadaşlar. Çünkü sürümü bir nokta yirmi bir nokta yetmiş. Seçeneklerden kaynak paketlerine giriyorsunuz. Bakın şu ikisi değil, bakın bunlara bakmayın. Şu ikisine bakmayın arkadaşlar. Bunlar değil. Bizim şey yapacağımız V D X Desktop U I V üç nokta iki nokta dört. Bakın bu. Bir de arkadaşlar size böyle bir şey de verecek. Bunu da etkinleştireceksiniz. The tile is a tiles settings üç nokta. Bunu etkinleştiriyor. İkisini de etkinleştiriyorsunuz. Tabii ki de dili değiştirebilirsiniz. Hadi İngilizce kalsın. Bunu zaten değiştiririm. Guide new words. Guide new words. Hmm. Ace olsun. Hardcore. Hardcore. Arkadaşlar siz telefonu yani yorumlara yazın. Ben artık oradan bakarak söyleyeyim arkadaşlar. Bence öyle. Mesela craft yapıyorum. Şöyle bir hileleri açalım. Yani paketlerine girip şu iki tane aynı anda mı etkinleştirdim ben? Hayır. Bir de V D X Desktop Desktop U I V üç nokta iki nokta dört. Bir de bunu etkinleştiriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Burada yapacağınız bir şey yok. Denemelere girip bakın şu Beta Apps. Bunu etkinleştiriyorsunuz. Oluşturuyorsunuz. Bakın arkadaşlar buraya bile değişiyor. Burada kasabiliyor bazen. Mesela şu an kasıyor. Aslında buraya yapmasalar olur yani. Çok gerekli bir şey değil ama olur yani. Ya, yapmaları güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere her şey oldu. Abi envanteri nereden alacağım derseniz şurada bakın. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu sekme var ya, onuncu sekmeye basıyorsunuz. Yerlere oluyor.
Ama klavye yapsaylardı keşke ya. Klavyesiz olmaz ya. Ve kalkanı böyle havaya basabiliyoruz. Garip. Arkadaşlar şimdi hmm, bakın şu üstte armorunuz da gözüküyor, yani zırhlarınız. Göstereyim size. Nasıl göstereceğim tam ekran? Benim tam ekran bir şekilde göstermem lazım orayı. Şöyle. Tam envanter açık kalsın. Gördüğünüz üzere. Bakın burada göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Hani şurada zırh şeyi var ya, o. Orada ne kadar zırhınız olduğunu da görebilirsiniz. Abi. Her Java add-on'da, yani Java Edition'da hızlı ayarlar olması lazım diyorsunuz. Ama var tabii ki. Buraya tıklıyorsunuz. Options diyorsunuz. Gözleri oyunu durdurup açıyorsunuz. Ben envanterimin altı şöyle oldu. Arkadaşlar bug'a girdi, durun. Bug'a girdi. Arkadaşlar. Bug'lı. Durun arkadaşlar, bunu düzeltmeye çalışıyorum şu an. Sizde böyle olmayacak. Ben de böyle oldu. Dur. Bir çıkıp girelim arkadaşlar. Şöyle bir çıkıp girelim. Her şeyi biliyorsunuz artık, hızlı anlatabilirim. Tamam. Arkadaşlar Java'da, yani Java derken yani Java modunda ayarlara giremiyorsunuz. Yani üstte çıkıyor arkadaşlar ayarlar. Ona basıyorsunuz. Ayarları açıyor ama her şey karma karışık. Gör, az önce açtım zaten. Bir tane tuşa basmıştım ya. Öyle.
Bu ne? Şansıma bak. Doğ, bakın doğuyorum. Ani oha portal. Direkt portalı gö- <gasps> Abi aramadım bile. Direkt önüme çıktı yani. Aramama gerek kalmadı. Şöyle bir şeyler yapalım arkadaşlar. Envanter umarım yine gitmez. Değil mi? Envanterim gitti yine. Ya. Envanterim benim. En benim envanterim. Benim envanterim baga girip duruyor ya. He. Lan anladım ya. Anlamadım yani. Nasıl düzeltebiliriz onu? Şunun, şunun. Arkadaşlar sizde öyle olmayacak. Olursa da şunu kaldırın, tamam mı? Sürekli öyle olursa benim başka bir şöyle Java modum var. Belki böyle bunda olabilir belki. Ha böyle olabilir. Play game. Hızlı ayarlar zaten gereksiz arkadaşlar. Yani Java ile birlikte hızlı ayarları kullanmayın. Yoksa çökebiliyor. Bende bir sürü Java addon'u olduğu için olacak belki. Belki ama emin değilim. Beta Apple. Hard yaptım. Modu hard yaptım. Bir dakika, şu anda hileler açık değil mi? Kapalı. Bir dakika dur. Hardcore aç. Yok. Hileleri kapatıyor. Hileler açık olsa hardcore'da şeye geçeceğim. Game Mode bire. Çok iyi olur muydu ya? Çok o Uuu, bak burası güzel, burası güzel. Burası efsane.
Evet. Bekliyoruz. Ekran bir böyle oluyor, bir böyle oluyor. Oğlum bu hangi sürüm ya? Arkadaşlar. Ha, etrafta toprak var ama bayağı eski bir sürüm. Java'nın bayağı eski bir sürümü. O sırada ben Minecraft'ın en son sürümünü alırım. <laughs> Java'nın ne anlamı var şimdi? Burası gözüküyor, neyse. Her şey orada değil zaten. Oyun gitti lan. Durun şöyle. Oyunu durduramıyorum. Oyunu durduramıyorum. Oyunu durduramıyorum. Ya böyle Minecraft. Modla alakalı bir eşya var mı? Varmış. Beklemezdim senden. Bu ne? Knowledge book. Ne yapayım ben bunu ya? Ben buna büyü basıp okuyabilir miyim? Oyunda örs ya da onun doğru Türkçesini yazmam lazım. Örs. Ay tamam. Şöyle envanterim gözüküyor. Envanterim gözüküyor. <sighs> Nokta koyuyorum. Buna en çok bastım. Hala olmuyor. Oyunu durduramıyorum. Oyundan çıkacağım ben. Oyunu durdur. <laughs> Arkadaşlar bekleyin ya. Neyse, hızlı ayarları bugün göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. İlla göstereceğim. Aslında Java ile birlikte oluyor ama ben yapamıyorum arkadaşlar. Siz yapmayı denerseniz olacak. Ben yapamıyorum arkadaşlar. Arka filan.
Loading. Arkadaşlar şu anda İngilizcem olmadığı için biraz anlamayı zor. Tamam. Buldum orayı. Tamam, bitti. Kaynak paketleri. Yürü git. Bakın şunu, şunu bakın. Bu, bu kalsın abi. Bu çok çok güzel bir şey. Java ile birlikte çalışıyor ama biz yapamıyoruz. Gerçekten bakın. Gerçekten çalışıyor. Bana inanın. Sadece şunu etkinleştiriyorum. Ama siz sadece bunu etkinleştirmeyin. Bakın. Bunu etkinleştirin. Bir de bunu etkinleştirin. Olacak. Ben de olmuyor arkadaşlar. Bu videoya, bu videoya tamı tamına üç like gelirse nasıl fake player yani player yani arkadaşlar oyuna Minecraft'ta Minecraft'ta olun olmayan bir tane oyuncu nasıl ekleyeceksiniz? Hareket edemiyor ama oyuna girebiliyor yani moderatörlük verebiliyorsunuz. Eşya verebiliyorsunuz. Daha onu Game bire yani Game Mode Survival'ı çıkartıp ona vurabiliyorsunuz bile. Yani bir de oyunda yani şu arayüzde oyunda gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Bakın ayarlar yer bilmem ne bilmem ne. Buna basıyoruz. Abi hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Tamam. Ah be, dünya varmış ya. Java'dan kurtuldum artık, Bedrock'çıyım ben. Tamam. Bakın. Şurada bir tuş var. Evet. Bunu kullanmıyorum. Şunu kullanıyorum. Şu gözü kullanıyorum arkadaşlar. Bu çok mantıksız. Ayarları göster. Uy. Çıkabiliyorum. Dokunma. Yukarıdakiler gözükmüyor. Yukarıdakiler gözükmüyor.
Ama arkadaşlar ben kullanabilirsiniz. Mesela bakın şimdi böyle fomu böyle yükseltiyorum. Bir de kendime arkadaşlar bayağı speed vereceğim bakın. Slash effect H S speed in, in, dur, in, infinite iki yüz elli beş yapıyorum. Gördüğünüz üzere çok iyi oluyor öyle. Benim en eğlenceli şeyim bu arkadaşlar. Böyle fomumu böyle yapıp bir de böyle kendime bayağı bir hız verip böyle koşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı hızlanıyoruz. O kadar hızlanıyoruz ki arkadaşlar. Uçarken bile hızlanıyoruz. Şöyle. Bana bakın arkadaşlar. <laughs> Bak. İki dakikada köy bulurum ben böyle. Ya da başka bir şey. Mesela iki tane maden bulduk şu ana kadar. Oh, biyom değiştirdik. Bu, bu biyomu da geçebilirim istersen. Ne istersen. Ben istediğim için geçebiliyorum. Batık gemi mi o? Yok, batık gemi değilmiş. Çöl dünyası. Çöl dünyası. <laughs> Çok eğlenceli lan. Neyse arkadaşlar, bizim amacımız bu değil. O yüzden Allah. Durun. Şöyle kısayım. Ama benim fovum böyle değil. Dur. Fovumu fovumu kısamıyorum. Fovumu kısam. Fovum gitti. Fovumu kısamıyorum. Fovumu kısamıyorum. Fovum G G oldu benim. Durun. Efekt. It's clear. Heh, tamam. Oldu. yetmiş olsun bence. yetmiş iyi.
Yönünüze bu şekilde yapabiliyorsun. Denizin sesi çıkıyor. Evet arkadaşlar. Size göstermediğim şeyler var. Bakın. Zombi alıyorum bunu. Zombi. Zombi çağırma yumurtası. Şöyle alalım. Mesela şu anda hayatta kalmalıyım. Olamaz, zombi geliyor. Şimdi ne yapacağım? Aa, ölüyorum. Aa, aa, ölüyorum. Ve böyle direkt yaratıcıya geçebiliyorsunuz hızlıca. Bir şey göstereyim bakın. İzleyici moduna geçince şöyle bir hata çıkıyor. İzleyici modundaysınız. Ayarları kullanamıyorsunuz. Yani arkadaşlar hayatta kalmaya geçemiyorsunuz. Bunun için slash slash dur slash game mode creative diyorsunuz. Böyle geçiyorsunuz. Gördüğünüz oluyor. Benim göstereceklerim bu kadardı. Biz videoyu abarttık mı? Neden bu kadar uzundu? Neyse, bay bay.